500'den aşağı almıyor ya.
O Perkıt'ı hatırlıyor musunuz? Ya diyor sen bizim yukarı caminin imamı değil miydin diyor. Adam siyah elbise giymiş böyle. Açık etme diyor. Hizmet etmiyor, para etmiyor diyor. Ya biz kilisede hizmet ediyor. <laughs>
Daha fazla basmaya başladı mı?
Ha?
Pencereyi açtık ya.
Aslında çok çok değil. Evet çok güzel oldu.
Süper.
Bir de şey bir ara kendine gelince bak çok güzel esiyor şu anda.
Hava akışı sağlandı.
Şunlar da bir anda aa açıkmış o da açık. Sen mi açtın onlara?
Yok, oraları ben açmadım ama zaten sadece şuraları açmam lazım.
Bakar mısın? Esiyor değil mi ondan? Ya işte bu kadar ya. Bu kadar. Hemen fark etti.
Erkeğe bak.
Evet.
Ya. O ne bileyim böyle hipnoz gibi bir şey oynuyor mesela.
Ya Gonca Gül falan ne yapıyor?
Hoca götünde şey
Ben Cheetos sevmiyorum. Ben patates seviyorum.
Bülent amcanın kızı.
Yeşim.
Sen Cheetos seviyorsun, bir de Doritos seviyorsun.
Gonca. Aa o şey Gonca Gül'ün kızı.
Sen bir de mısır seviyorsun. Ben patates seviyorum.
Allah Allah. Ay evet ya.
Tabii ben...
Ayşe ne yapıyor?
İyi. Çok iyi o da. Temiz.
Kaç yaşında şu an?
On.
Oo, bayağı büyümüş.
Öyle.
Arkadan büyük olmuş.
Ya burası daha güzel. Oteller bu tepki vermiyor.
Sen ne yaptın?
Otellerde sürü psikolojisi.
Kaça geçtin kaç?
Üniversite 3.
Üçe mi geçtin?
Evet.
Hadi kahvaltı saati, hadi deniz saati, hadi yukarı çıkış
Maşallah. Ne çabuk geçiyor yıllar ya.
Ay <laughs> Gonca
saati.
Ne yapacak, gidecek
Gül
Bir tam yine ne yapacağız bugün saati?
misin?
Evet biter.
Sen tabii.
Zaten iki sene kaldı ama ben bitirmek istemiyorum.
Burada çok insan özgür, burası çok güzel yani.
Hani okulumu uzatmasam tekrar sonra geri üniversite okurum yani.
Ne istersen yapsın, ite takan yok. Fiyat yok, bir şey yok.
Böyle devam diyorsun.
Doyamadım.
Güzel
Ha, İstanbul'a mı
Evet.
ne güzel.
Artık betondan da bıktım.
doyalım, üniversite mi doyalım?
Ha?
Üniversiteye doyamadım. İstanbul'a yeteri kadar doydum.
Betondan bıktım diyorum.
İzmir'e yatay geçişimi istedim.
Her taraf beton.
Ya ben şeyde görevim gereği Antalya'da otele gittim.
Ha, istediğin yatağa geç. Ha, tamam.
Yani mesela bu sene bir yandan
Ana
İstanbul'da
başlasam
çıkamadım otel odasından.
durmayacaksın.
Gül ağacına mobilyaları yapmış, her şey tamam.
Sen zaten tercümanlık okuyorsun. Bir yandan ne? Ne okuyor?
farklı işletme falan
Balkona çıktığım anda
Ha, işletme okuyor. Tamam.
bir içeri giriyorum, kapıyı kapıyorum, tuvalet
Okul olsun.
derece falan. Evet
çalışıyor.
İşletme oku.
okul olsun.
Yatıyorum onun altına.
Yani olmazsa konservatuvarlar
5 gün tatil yaptım.
O, bak o da çok iyi
diyeceğim yani.
Aferin bana.
olur sana.
Çıkamadım bile.
Evet zaten isterim.
İbrahim çarptı Alanya'da.
Konservatuvar tiyatro falan iyi olursa o da olabilir.
Çıkamadım bile otelden.
Hanımla gittik. Herkes otelin bahçesinde kocaman bir çınar ağacı.
Geçecek misin peki İzmir'e?
Ya
Ömrümüz o çınar ağacının altında.
27'sinde
evet yani.
Başka dışarı çıkamıyoruz.
Ha, az kaldı.
Evet.
4-5 gün falan kaldı.
Mümkün değil.
O falan varsa geçiyorsun.
Gene böyle bu aylardandı. Temmuz 15-20 gibi
Geçeceğiz.
İnşallah. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim tabii, ben ne yapayım?
müthiş sıcak oluyor. Müthiş.
Ev tutmuştuk işte. Güzel.
Ha, iyi güzel ama
O keyifli takılıyorsun artık.
Nerede?
O gün orada
Orada, orada.
Ha, işte biraz tatilimizi yapalım, biraz şey yapalım, kafa dağıtalım.
kaybeden gitsin bir altı yer.
Gelsene mi?
İş kadını bak görüyor musun ya? Bak 24 saat böyle yaşıyor. 24 saat. Gece 3'te de artık telefon ediyorlar. Vallahi gece 3'te telefon geldi.
Aa,
Ben siz mi aradınız dedi. Hayır dedim Esra Hanım. Ama sizin aradığınız gözüküyor dedi. Ben sizi tanımıyorum dedi. Ha pardon ben aramıştım. Yarın rezervasyon.
Abi yapacak mı?
O aramış mı ya?
üç ararsa öyle olur.
Abi yapacak mı?
Biz bunu yaşadık.
Benim bütün
Ha, ben Doritos istemiyorum. Bundan yiyeceğim. Sen? Sen hangisinden yiyeceksin?
Ay Gizem gözünde ne oldu?
Ben Lay's yiyeceğim.
Ne oldu Gizem'in gözüne?
Düştü mü?
Ay inanmıyorum.
Nerede?
Ama bayağı gözüm morarmış.
Dövmedi. Eli çarptı. Eli çarptı.
<laughs>
Elin burası mı çarptı, burası mı çarptı?
Ay kıyamam.
Burası.
Burası mı çarptı? Burası mı?
<laughs>
Burası çarptı.
Aa, belli zaten sen bir şey geldi.
Oy. Ay kıyamam. Nasıl acıyor mu canın? Buz koyalım istersen oraya.
Geçmiş. Geçmiş.
Gerçi
Geçmiş artık. Olur öyle şeyler.
Çok mu soğuk oluyor kaptan?
Yok.
Aldığımız dışarı.
Hava ya. Aldım dışarıda ıslandı çıktı buralara. Kurusun diye yani şöyle.
Boşa gitmesin.
Ya sen tabii tabii. Tabii tabii. Ya ki bize. Bu, yani amacım o zaten. Dönüşte balık yiyoruz, tamam mı? Oldu.
Baba geliyor.
Baba da geliyor, sonra buraya geliyor baba. Hadi baba sen de. Sen de koştur hadi.
Sen yalnız denize sığar mı baba ya?
Hadi babasız olmaz bu işler.
Babasız olmaz.
Hadi baba. Gidiyoruz, denize gidiyoruz. Bıcı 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 bıcı.
Aa, baba.
Hadi bıcı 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 bıcı. Kaç kişi etti?
<laughs> Bayağı etti.
bıcı bıcı iki tanesi bir ediyor zaten.
Bıcı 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 bıcı. Ya bıcı bıcı yapacak mısın denizde?
Beni geliyor musun?
Bıcı bıcı yapacağız biz. Bıcı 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 bıcı.
<laughs> Anlamıyorlar galiba.
Anlıyorlar. Hadi bıcı bıcıya gidelim denize, bıcı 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 bıcı. <laughs> Çok sevdi.
Bıcıya gidiyor, bıcı yapacaklar. Hadi koş koş koş. Koş bıcı bıcı yap. Koş.
Koş. Koş gidiyorlar.
Babası kucakla onu ya.
Kaptan herkese kendi işini yaptırıyor. Neyse su satıyor.
Evet. Saçmalık.
Bana göre saçma.
Evet.
Saçma. Neyse sen çikolata yapıyorsan çikolata yapıyorsun.
Şey, Nejat, şunu al, seviyor çocuklar bunu. Şunu versene Nejat'a. Çocuklar seviyor.
Alışkanlık yapar kaptanım. İçine sodyum glutamat doldurmuş.
Ha?
İçinde diyorum yoğun miktarda sodyum glutamat koymuşlar.
Evet.
Çocuk gittikçe yiyesi geliyor.
Evet.
Doyurmuyor çocuğu.
Doyurma yok. Sadece beş
Hı hı.
7-24 ye.
Tuzun bir özelliğine tuzak atıyorlar onu. Mesela keçilerde bu özellik vardır. Tuzu gördüğü zaman yalamaya başlar.
Hı.
Doymaz tuza.
Evet evet.
Tuz halbuki şoka sokar insanı yani. Başlar yalamaya keçi. Tuz ne bulsa yer. Yalar yutar. Öyle doyar o. Senin sodyum glumat işte. O yani. Tuzun yanında mesela keçeyi yalıyor. Keçe var ya. Ayakkabı falan hani. Onu yalarken onu gluten yerine sokuyor. Sodyum zaten tuzun ana maddesi. Sodyum klorür. Öyle yani ama çok da zararlı değil onu bilesin.
Öyle mi?
Ama zarar olanı biliyor musun? Vakum yaptığı havasını aldıkları zaman teli bıraktıkları şey bayatlamasın diye.
Koruyucu.
Onun bir adı var. E bilmem kaç.
322 falan.
Öyle bir şey ha.
Bakımlı şeyler de var değil mi abi? Yani
Evet, vakum alıyor çünkü vakumda vakum alırsa pastörize oluyor. Süt değil de bunda iyi değil tabii. Süt de iyi gider ama bunda olmaz.
doktorlar paket almayın.
Ayranda olur.
İşlenmiş.
Çanakkale'de Tokyo'da girmiş hiçbir şey almayın.
Evet.
Hiçbir şey.
Hı. Pragmatist kadın. Ya yer ya verir o. Yok ortası yok. <laughs> Evet.
Doğru. İstemiyorlar kadını. İkide bir şikayet ediyorlar.
En çok Fulya sever bizi. Nerede Fulya?
Burası değil mi?
Ha, ha orada.
Arkada.
Nerede? Ha, gitmiş. En çok şey sever. Fulya'mı sever.
Evet.
O ne derse o doğrudur.
Beyaz ekmeği falan bıraktı. Şekeri bıraktı.
Fulya.
Aha.
Aa,
Bıraktı bayağı.
Ha?
Evet. <laughs>
En güzeli ya. En güzeli.
Evet.
Bir yaşam koçu lazım.
evet.
Birini bu işi yapması lazım. Tabii popüler birini tercih ediyor. Popüler birini tercih ediyor.
Öyle yani.
Kahvaltıda fındık fıstık ceviz yedi.
Evet.
Bunun ceviz bahçeleri var da ticaret yapıyor, ceviz satmak için yapıyor dediler. Şöyle dediler.
Ha.
Böyle şeyler.
Kimse mutlu edemezsin. Mutlu edemezsin. Kadın sadece ceviz demiyor. Kuru üzüm diyor, bilmem ne diyor.
Zeytin yiyin diyor.
Hepsini söylüyor. Kayısı.
Zeytinlikleri var diyorlar.
Paralama kampanyası işte.
Tamam kampanyası. Ya var. Sağlık Bakanlığı'ndan ceza da geliyor. Yapıyorlar bunu.
Sahip çıkmıyorlar ki.
Çıkmıyorlar. Ya işlerine gelmiyor. Senin hasta olman lazım. Şehir hastaneleri yaptırmış.
Adam ses kaydı alıyoruz. Bak evlenmek istiyorsan falan 200 yıl öteden davetiye çıkar.
Şuna bak.
Ne?
Evlenmek istiyorsan söyle.
Süha diyor ki Cemal abine kayıt alıyoruz diyor. Eğer evlenmek istiyorsan söyle diyor.
Ha.
200 yıl öteden duyan olur belki seni diyor.
Belki tamam. Olur. Duyururuz.
Bir zamanda ileri götür.
Yok ya gerek.
Bol kızların olduğu çağ.
Ohohohoho.
Şuradan Hong Kong'a uçak biletine kadar
Dünkü anlattığın kızları unutamamış.
oraya sermiş.
Öyle mi?
Öyle.
Ha.
Bire 700, bire
Oraya gitsen diyor.
Aa, Adnan Oktar tutuklanmış, haberin var mı?
Yok. Daha duymadım.
Çok oldu.
Daha.
Oldu.
Ne kadar oldu?
Bir hafta.
Bir hafta var.
Ha evet.
Sen geç kaldın.
Hayır, ben Adana o kadar değil, kedicikler üzülüyorum.
<laughs> Onu çok şeyini yapmışlar zaten.
Ya.
Makyajları aktı.
Kaç tane kedisi yakalandı?
Hepsini çok yapmışlar.
Sahiplendiriyorlarmış artık.
<laughs> Adliye önünde bekleyen bir sürü şeyler.
Evet, makyaj aktı, makyaj. Bu makyajları gördün mü?
Evet evet.
Böyle hain polisler. Makyajları aksın diye ne kadar aldattılar onları. Polisler çok hain.
Kasıtlı mı yaptılar diyorsun?
Yok ya, şaka ediyorum da ya, şaka sonuçta. Yüzü gözünü yıkıyorsun.
Zaten itiraf yokmuştur. Yok.
Ama hakikaten onlar da memnun hayatlarından. Öyle bir zorlama yok. Bir şey yok. Adnan Hoca Bey o kadar kötü değil diğer
Bu şeyi anlattılar.
Güzel dans ediyor değil mi?
yobazlara nazaran.
Öyle.
Ee,
Bu şeyi anlattılar.
Eğlenceli, eğlenceliye dönmüş oluyor.
Beyefendi sen dedin ya Illuminati ayini yapıyorlar diye. Mesela birkaç kişinin ifadesinde şu var. Mesela biriyle evlenecek orada. Bütün erkeklerle oradaki yatağa giriyorlar.
tabii ki yani öyle. Illuminati. O
Evet.
Adnan Hoca'dan mı oluyor?
zaman çok öyle.
Tabii aynen. Ve birkaç seçilmiş kadın var.
Yok.
Onlar bütün erkeklerle yatağa girmek zorunda.
Evet. Illuminati hainlerinden bir parça.
Yani yapıyorsa bilmiyorum.
Yok.
O zaman yapsa bile bu işin alan memnun, satan memnun.
Evet.
O kadar memnunlar ki hiç yok.
Evet.
Çıt yok.
Bunun aynısı Lut kavminde vardı.
Bunlar Sodom Gomorra iki şey vardı. Biri normal, öbürleri baş sapıktı. Sodom'dan bir şey bu. Olay bu. Sodom olayı bu.
Ama o sadizm yaşanmıyordur herhalde orada.
Yani şöyle.
Zevk.
Ama bütün kızların koruması var. Korumasız bir yere gidemiyorlar. Kaçamıyorlar.
Hı.
Ha, evet. 15 sene boyunca çıkamadı falan demişler.
Tam pavyon hayatı işte. Osmanlı'da öyledir ya. Bir yere kaçamıyor.
İnan.
Aa.
Evet.
Evet.
Bir tane çıkıyor diyeceğim.
Ortalarında.
Polisin ajan falan.
Evet.
Falan memnun satar. Hiç ben inanmam öyle şey. Şimdi tutuyorsun bu devirde yasak.
Öyle ama
Olur mu kaptan? Kim
orada bir tek haram işliyorlar. İnşallah maşallah, inşallah maşallah, inşallah. Allah'ın ayeti söylüyor, inşallah maşallah. Hocam inşallah maşallah, inşallah, inşallah maşallah. Allah'ın ayetini söylemeyin bak, oradan çarpılacaklar. Aleminizi yapın. Öbür dünyada, cehennemde, demonestler yapın. Aleminizi ama burada diyor.
Evet, insana nefret ettiriyorlar o kelimeden aslında.
Ben çok nefret ediyorum.
Nefret etti insan.
Ben nefret ediyorum.
Ateş seni çağırıyor.
İslam, Müslüman,
Nefret ediyorum.
Seni çağırıyor.
maşallah, inşallah. Daha neler, Allahu Ekber en kötüsü.
En kötüsü.
Allahu Ekber dedim mi?
Yani hemen bomba ihbarı gibi oluyor.
Yani
<laughs> Allah verdi.
Bomba ihbarı. Patlama olabilir her an. Her an.
Hizbullah. Ama Hizbullah şeytanı seviyorum.
Aa, bayılıyoruz.
Arnavutluğu kullanmıyor. Hizbullah kullanmıyor.
Evet.
Şimdi Allah Teala Hizbullah ayette kullanırken fırka olarak kullanmıyor, parti olarak değil. Diyor ki bakın diyor. Her şeyin iki tane ucu var diyor. Batı bir iyi bir kötü. Ya Hizb-i Şeytan ya Hizbullah'ı. Allah tarafı cenah demek. Hizb.
Evet.
Yani Hizb aynı zamanda bir parti ikiye bölünmesi anlamında içinde hizipçilik yapan iki birbirine muhalefet içinde muhalefet yaratmak gibi hani.
Biz, evet. Evet. Parçaları.
Fakat Allah'ın kullandığı anlamda zehab, mezhep diye kullanıyor. Siz her mezhebi bırakın, kelime kökü zehebe, hizip.
Hizip.
Yani siz her mezhebi bırakın, siz Allah'ın mezhebinden olun. Niye? Allah'ın mezhebi var. Hayır. Madem tutturdunuz, mezhep, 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 madem tutturdunuz, Allah'ın mezhebini tutun.
Alın size Allah'ın mezhebi.
Ya anladın mı ya bu?
Allah'ın sünnetullah.
Hizbullah bundan ibaret. Yani Allah son nefesinizde Müslüman olun, Allah'ın tarafına geçin de böyle kahretmiş Allah. Allah kahretsin onları. Allah onları kahretmiş. Size bir alt olmaz diye.
Güzel kelime sünnetullah'tır.
Evet.
Sünnetin kelime kökü seniye. Yanlış. Sünnet seniye tamlamadır. Sünnet yol demektir, değildir. Keçi yolu, patika demektir, değildir. Peki sünnet nedir? Bir kere biz de kelimelerin sonuna tarif koyan biziz. Hürriyet deriz değil mi?
Evet.
Cumhuriyet deriz değil mi? Milliyet deriz değil mi? Gazete isimlerine. Hürriye, Cumhuriye, Milliye. Hikmet deriz, hikme. T'yi biz ekliyoruz. Mesela Türkiye gidişe bir T ekliyorsa gidişat.
Evet.
Yani Türkçe kardeşim o.
Evet.
Zannediyor ki millet o sonuna et getirmek Arapça değil.
Değil.
Sonuna evet, evet, evet sonuna Y geliyor.
Arapçaya eklemiş.
Y geliyor. Biz bir de olmaz diyoruz. Biz de bunu bir T de biz ekleyelim diyoruz.
<laughs>
Şimdi sünnet kelimesi hiç değiştirdi. Hiç değiştirdi. Evet. Sünnet. Ha, başka bir şey oldu. T'yi kurtardı T'de.
Evet. Sünne.
Evet.
Hı.
Şeriat, şeriat.
Evet.
O T nerede çıktı? Bak bozuyor işte. T'yi koyduğu zaman otomatikman bozuyor.
Evet.
Şera, şera nedir? Şeriat kelimesi şartlar kelimesinden farklı. Şartlar kelimesinde T harfi var. Doğuştan Allah'ın indirmesinde.
Evet.
Bende yok. Sen nasıl şeriatı şartlar yapıyorsun? Yapamazsın. Onda T'yi sen ekledin. Orada ne var? Ş var, Ş var, Ra var. Doğru diye var. Şey yani.
Evet.
Yani bu her şey yanlış.
Şeriat.
Her şey yanlış. Adam diyor ki şerait şartlar şeriat şartlardır, şeraittir, şart. Şeriata göre. Şeriat falan yok orada. Hiçbir şey yok. Allah meramını anlamaktan aciz herkes. Meram anlatamıyorlar. İşte sünnetullah nedir? <clears throat> Allah'ın kendine şimdi kullarını yaratıyor ya, sizi başka bir şey yaratmadık anlamına geliyor. Sizi bir kural dahilinde yarattı. Mesela baştan başlayalım Esra. Ol dedi oldu. Bak şeriat madde, sünnet madde bir. Ol dedi oldu. Üfürdü ruhundan genişledi bak. Dikkat iki. Her şey çift çift yarattı. İşte bir merkezden iki odak ileri geri gitti. Üç. Bakın mısın nasıl çıkıyor?
Evet.
Allah'ın mekanizmayı kurmasına sünnetullah deniyor. Sünnetullah nedir? Tüm fizik yasaları.
Hepsini.
Yani keşfedilecek ve keşfedilmeyi bekleyen hepsi dahil. Bak ben hepsini keşfediyorum. Biz 300, 400, 500 bir şey yıl ilerideyiz biz.